Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Bournemouth ile Manchester City karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bournemouth ile başlayalım. 12 maçtan 11 puan toplayan Bournemouth son maçında Aston Villa ile 1-1 berabere kalmıştı. İç sahada Manchester City karşısında sürpriz peşinde olan Bournemouth rakibine karşı oynadığı son 10 maçı da kaybetti. Hafta içi Tottenham'a 2-1 kaybeden Manchester City, bu sezon ilk yenilgisini aldı. Ligde 23 puanla lider durumda olan City deplasmanda kazanıp moral bulur. MS 21.41 18.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.